Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Star Wars evrenindeki en güçlü on varlıktan söz edeceğim sizlere. Varlık diyorum çünkü bunların hepsi insan değil, biliyorsunuz. Star Wars evrenindeki insan olarak gördüğümüz karakterlerin birçoğu aslında insan değil, insansı olarak tanımlanıyor. Ve dolayısıyla da bu videoda bu on önemli varlıktan söz edeceğim sizlere. on numarada Darth Bane var. Darth Bane, iç çekişmelerin karanlık lordları parçalamasını önlemek amacıyla hepinizin yakından bildiği iki kuralının yaratılmasından sorumlu önemli bir Sith Lord'u. Bu Sith'lerin güç seviyelerini de aynı zamanda önemli ölçüde arttırarak Jedi'lara daha kolay rakip olmalarını sağladı. Bununla birlikte onu bu kadar tehlikeli bir düşman yapan sadece çalışkanlığı değil, mutlak gaddarlığı ve güç manipülasyonu yetenekleriydi. Darth Bane o kadar güçlüydü ki Sith'ari olduğu düşünülüyordu. Sith'ari nedir? Bu bizim bildiğimiz Anakin Skywalker tarafından iyi bildiğimiz Chosen One denilen seçilmiş kişinin kötü adam versiyonu gibi düşünebiliriz. Sadece daha büyük bir seçilmişlik söz konusu. Genellikle bu Sith'ari terimi tanrısal anlamına da gelmekte. Kehanet gerçekleşseydi tüm Sith'leri öldürecek ve onları yenilmez zombiler olarak yeniden diriltecekti Darth Bane. Ancak birçok Sith Lord'unda gördüğümüz gibi Darth Bane de rehavete kapıldı ve çırağı tarafından ihanete uğrayarak öldürüldü. dokuz numarada kanalımızda detaylı bir hayat hikayesi videosu olan Darth Plagueis var. Darth Plagueis, Jedi'lar tarafından yenilgiye uğratıldıktan sonra yeniden inşa edilmelerini sağlayan Sith yasalarının ve stratejilerinin çoğunu kendi yarattı. Karanlık tarafa olan bağlılığı gücü kullanmanın yeni yollarını açtı. Plagueis, midichlorianları etkileyerek hiçlikten yaşam yaratmayı başardı, hastaları iyileştirdi ve güçten türetilmiş ölümsüzlüğün kilidini açmaya çok yaklaştı. Darth Plagueis, gücün görünüşte imkansız olan becerilerine ulaşarak kendisini gelmiş geçmiş en güçlü Sith Lordlarından biri olarak kabul ettirmeyi başardı. Efsanesi gelecek nesiller boyunca karanlık tarafın gelecekteki kullanıcılarına aktarılmaya devam etti ve Sith Lord'una başka bir açıdan farklı bir türden ölümsüzlük kazandırmış oldu. Darth Plagueis'in hayat hikayesi oldukça ilginç, bu arada kanaldaki videoyu sizlere tavsiye ederim. sekiz numarada Marka Ragnos var. Marka Ragnos, Sith'lere sayılarının, etkilerinin ve zaferlerinin en yüksek olduğu altın çağlarda liderlik etti. Bedeninin özünü canlı tutarak ölümünden sonra bin yıl daha yaşamayı başardı. Tam bin yıl. Ragnos daha sonra bir güç hayaleti olarak ortaya çıktı.
Sith'lerin ışın kılıcıyla ilgili, kullanımıyla ilgili tipik kuralları bile hiçbir zaman dinlemedi. Kendi başına buyruk bir Sith e, Lord'u olarak hayatına devam etti. Sith kılıcı ve gücün kendisinden güç çekerek onu inanılmaz derecede güçlü kılan el yapımı bir asa kullanıyordu. Ve bu eşya da tıpkı kendisi gibi sonraki nesillere bir efsane olarak aktarıldı. yedi numarada ise Galen Marek var. Çoğunuzun yakından tanıdığı Star Killer olarak da bilinen Galen Marek, Darth Vader'ın gizli çırağıydı ve hepinizin bildiği Force Unleashed video oyunu serisinin de baş kahramanıydı. Kuvvetli bir güç kullanıcısı, gücün hem aydınlık hem de karanlık taraflarıyla uğraşarak onu düşmanlarına karşı zorlu bir tehdit haline getirdi. Kısa yaşamı boyunca birçok etkili başarıya imza atmasına rağmen Starkiller'ın en büyük anı Raxus Prime'daki bir görev sırasında geldi. Bir yıldız destroyerini, hepiniz o sahneyi iyi hatırlarsınız, gezegenin yüzeyine çarparken Marek gücü kullanarak geminin rotasını değiştirdi ve gemiyi yok etmeden güvenli bir şekilde yere yavaşça çarpmasını sağlayarak kendisini ve müttefiklerini kurtardı. Aynı zamanda olağanüstü güç yeteneklerini de sergilemişti. Yine oyunu bilenler zaten çok iyi bilir. altı numarada yine hepimizin yakından tanıdığı İmparator Palpatine, namı değer Darth Sidious var. Darth Sidious en çok genişleyen zalim imparatorluğa liderlik etmesi ve Jedi düzenini ortadan kaldırdıktan sonra Senato'nun kontrolünü ele geçirmesiyle bilinir. Onlarca yıl boyunca Jedi'ların burnunun dibinde başarılı bir şekilde ve aynı zamanda bir o kadar da gizli bir şekilde çalışmış, Yoda, Mace Windu, Obi-Wan Kenobi ve Anakin Skywalker gibilerini kandırarak gerçek doğasını boş zamanlarında ortaya çıkarmıştır. Sidious en güçlü olduğu dönemde yalnızca yoktan yaşam yaratmakla kalmamış ki Anakin'in doğuşuna bir referans vermek gerekir burada. Anakin'in biliyorsunuz babası yok. Ancak e, annesi belli, Shmi Skywalker e, ve güçten yarattığı yaşamla dünyaya gelmesini sağlıyor. Bu çizgi romanlarda doğrulanmıştı. Anakin Skywalker'ı yaratmak için midichlorianları bile manipüle etmişti özetle. Kehaneti gerçekleştirilen bir seçilmiş kişi yarattı. Palpatine, Skywalker'ın yükselişi olayları sırasında görünürdeki ölümünden onlarca yıl sonra geri dönerek ve yine ölümü aldatarak ustasının el kitabından bir sayfa aldı. Ustası biliyorsunuz Darth Plagueis. beş numaraya geldiğimizde Darth Revan karşımıza çıkıyor. Esas olarak Star Wars efsaneleri kanonunda var olan Revan, karanlık tarafa düşerek tüm zamanların en güçlü güç kullanıcılarından biri haline gelen eski bir Jedi'ydi. Ve Star Wars hayranlarının seride tekrar görünmesini Bizim kanalda dahil olmak üzere daha fazla videolarının görülmesini umutsuzca istediği bir karakter. Hiçbir şekilde bir gri Jedi olarak kabul edilmedi Darth Revan. Hem aydınlık hem de karanlık güç yeteneklerini aynı anda kullanabiliyor ve her iki tarafın güçlerini de ustalık düzeyinde sergileyebiliyordu. Acımasızlığı kadar çekiciliğiyle de tanınan bir karakterdi Darth Revan. dört numarada Darth Vader var. Hepinizin yine yakından tanıdığı bir karakter. Darth Vader, eski adıyla Anakin Skywalker, gelmiş geçmiş en güçlü güç kullanıcılarından biriydi. Biliyorsunuz Obi-Wan'la yaptığı düelloda eğer kaybetmese ve o kadar fazla vücudundaki uzvu kaybetmese gelmiş geçmiş bugüne kadar en güçlü e, güç kullanıcısı olacaktı. Ancak vücudundan kaybettiği parçalar midichlorian sayısındaki azalmaya neden olunca yine de birazcık geride kaldı ama yine de İmparator Palpatine'den daha güçlüydü. Jedi düzeninin çöküşüne yardım etti Anakin Skywalker ve esasen güce denge getirdi. Günlerinin çoğunu kalan Jedi'ları, daha doğrusu hayatta kalan Jedi'ları avlayarak geçirdi ve birçok kez maksimum gücünü sergiledi. Özellikle Sith'in İntikamı ve Rogue One gibi filmlerde Darth Vader'ın gücünün doruğunda olduğu ikonik sahneler gördük. Legends'ta da Darth Sidious'un Darth Vader'ın tüm başarısızlıklarını gündeme getirdiği ve Darth Vader'ı öfkelendirmek için derinlere gömülü gerçekleri ortaya çıkardığı bir an var ki bütün bir uygarlığı o sinirle tek başına yok etmişti Darth Vader. Darth Vader işte böyle önemli ve güçlü karakterlerden biriydi Star Wars evreninde. üç numaraya geldiğimizde Yoda'yı görüyoruz. Yoda, İmparator Palpatine, Count Dooku ve tüm düşmanlarına karşı yaptığı düellolarda kendini çok iyi idare edebilen, çok önemli bir ışın kılıcı kullanıcısı ve gelmiş geçmiş en güçlü ikinci Jedi olarak da kabul edilebilir. En iyi zamanlarında Yoda güç açısından en iyi zamanlarında çığlar yaratabiliyor, droidlerin düşüncelerini hissedebiliyor, telekineziyle tüm orduları kontrol edebilme gibi yeteneklere sahipti. Büyük gücüne rağmen Yoda burnunun dibindeki Sith Lord'unu hissetmemiş, sadece korkunç bir karanlığın büyümekte olduğunu fark etmişti ama yan odada bulunan Darth Sidious'u bir türlü hissedemeyerek galaksiyi acayip bir karanlığa sürüklemişti. İki numarada yine kanalda yeni videolardan biri olan Abeloth karakteri var. Başlangıçta hizmetkar ve daha sonra anne olarak bilinen Abeloth tuhaf bir karakterdi. Teknik olarak bir Jedi ya da Sith olmayan Abeloth insansı olarak bile kabul edilemez. Kendini güç kaynağına ve bilgi havuzuna kaptırdıktan sonra emdiği veya öldürdüğü insanların şeklini alabilen ölümsüz, şekilsiz, negatif bir varlık haline gelmişti. Bazı karakterler güç hakkındaki bilgilerini kullanarak yaşamlarını bin ya da iki bin yıl uzatırken Abeloth yenilmeden önce yüz bin yıldan fazla yaşadı. Asla öldürülemedi, sadece Luke Skywalker tarafından devre dışı bırakılabildi. Onu ve türünü öldürebilecek olan tek bir silah olan Dagger of Mortis'i elde eden Luke Skywalker onu devre dışı bırakmayı başarabilmişti. Star Wars evreninin birçoğuna göre kabul edilen en güçlü bir karakteri ise Father, yani baba. Abeloth gibi baba da onlar olan, olarak bilinen grubun bir üyesiydi. Anne, baba, kız kardeş ve erkek kardeşten oluşan ruhani bir tanrı varlıklar topluluğuydu bu. Hepsi de sonsuz derecede güçlüydü. Ancak hançer gibi onların sonunu, az evvel bahsettiğimiz Dagger gibi onların sonunu getirecek bir komplo aracı hariç. Baba bu söz ettiğimiz varlıkların en güçlüsü ve açık ara en yaşlısıydı. En yaşlı olduğu dönemde anne yüz bin yaşındaydı, baba ise bir milyon yaşından büyüktü. Hiç kimse güç hakkında babadan daha fazla bilgiye sahip değildi. Şekil değiştirebilir, ışın kılıçlarını yaralanmadan eliyle tutabilir ve saniyeler içinde galaksinin farklı yerlerine ışınlanabilirdi. Baba gücü yaratmış ya da çoktan evrim geçirmiş olabilecek kadim bir uygarlık olan Göksellerin soyundan gelmekte. Hem Jedi'lar hem de Sith'ler güce gerçek anlamda rehberlik eden ve uygun dengenin ne olduğunu belirleyenlerin her zaman gökseller olduğunu sık sık öne sürmüşlerdi tarih boyunca. Karakterlerimiz bu şekilde. on en güçlü Star Wars karakteri. Ancak bunlara ek olarak söyleyebileceğimiz başka karakterler de var. Tahmin edebileceğiniz üzere. Bu karakterlerden en önde geleni Luke Skywalker. Zaman içinde biz her ne kadar filmlerde çok fazla hissetmesek de kendini güç anlamında çok geliştiren, çok üst düzey bir Jedi olan ve üst düzey güçlere erişen Luke Skywalker'ı, ki Abeloth'u devre dışı bırakmayı başaran Luke Skywalker'ı bu listede saymazsak olmazdı. Bir de güç rahipleri, rahibeleri daha doğrusu ve Bedlam ruhları gibi daha sofistike varlıklar var Star Wars evreninde. Bunlar da ciddi anlamda güç, güçlü, e, yenilmesi zor, e, yok edilmesi zor varlıklar olarak kayıtlara geçmiş durumda. Biz yine de en güçlü on tane karakteri inceledik. Bunun gibi farklı videolar yakında yine sizlerle olacak. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.